Söylesene.
Hadi kanalımıza hoş geldiniz. Hadi geldiniz. Kanalımıza hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar geçen partta 10 soru çözmüştük. Namık Karayan hocamın hazırlamış olduğu sorulardı. Yine onun sorularına devam edeceğiz. Buradan tekrardan ellerine sağlık diyoruz her bir soru için. Güzel sorulardı. İlk 10 soruyu bilmiyorum çözmüşsünüzdür. Çözdüyseniz gerçekten kaliteli sorular olduğunu görürsünüz. Şimdi 11. soruyu ben size bırakmıştım ve sizlerden çözmenizi beklemiştim. Şimdi o soruyla başlayacağız arkadaşlar. Lütfen başlamadan evvel kanalımıza abone olup bizleri desteklemeyi lütfen unutmayın. Çünkü sizlerin destekleri bizler için çok ama çok önemli arkadaşlar diyorum. Hadi gelin beraber. Yine muhtemelen 10 soru olur diye tahmin ediyorum. Yani inşallah o şekilde olur. Olmazsa da soru sayısı belirtmeyeyim arkadaşlar. Bu da ikinci partımız olacak diyoruz. Hadi birlikte başlayalım. Şimdi arkadaşlar sayılar var ve bu sayıları bilmiyoruz. Ama 4 ile bölündüğünde 3 kalanını veriyormuş. Şuraya da K diyelim. Peki biz bu A'yı nasıl bulabiliriz? 4 ile K'yı çarparız. Üzerine de 3'ü ne yaparız? Eklemiş oluruz. Peki buraya kadar hiçbir sorunumuz yok. Şimdi arkadaşlar buraya değerler vereceğim ama bunların iki basamaklı olduğunu söylüyor. Değerleri de ona göre vereceğim. Mesela 1 versem 4 kere 1 4, 3 de oradan 7 olmadı. 2 versem 4 kere 2 8, 3 de oradan 11. Demek ki A'nın ilk değeri 11. 3 versem 4 kere 3 12, 3 de oradan 15. Demek ki böyle arkadaşlar 4'er 4'er ne yapıyor? Bu şekilde 4'er 4'er devam ediyor. Ta ki nereye kadar? 24 verdim arkadaşlar. 4 kere 24 96, 3 de oradan 99. İşte bize burada kaç tane sayı var diyor. Arkadaşlar bizim terim sayısı bulma diye bir formülümüz var. O da şu. Son arkadaştan ilk arkadaşı çıkarıyoruz. Artış miktarına bölüyoruz. Ve bir de artı 1 diyoruz. Bizim son arkadaşımız 99. İlk arkadaşımız 11. Artış miktarımız 4'er 4'er artı 1. Yukarısı 88 yaptı. 4'e böldüm artı 1. 4'e böldüğümde 22 artı 1 ile de beraber 23 oldu. Demek ki 23 tane 4 ile bölündüğünde 3 kalanı veren iki basamaklı sayıların adedi 23 taneymiş arkadaşlar diyoruz. Bu soruyu kontrol ettiniz. Eğer bu şekilde çözmüşseniz tebrik ediyorum arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar Namık Hocam bu konuda tebrik ediyorum. Ben gerçekten verdiği bu sıralamayı, verdiği soru çeşitlemesini çok beğendim. Yani temel kavramlarla ilgili girişte neler öğretmemiz gerekiyor, neler çözmemiz gerekiyor, hepsiyle ilgili sorular var. O yüzden sizler için güzel bir temel olacak diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar bu arada Namık Hocam'ın YouTube kanalını da takip edebilirsiniz. Namık Karayanık yazınca çıkıyor arkadaşlar. Çok güzel videolar var. Bence ondan da yararlanmalısınız diyorum. Şimdi arkadaşlar iki tane ifade var ve bunların ardışık tek sayılar. Ardışık tek sayıların mesela 1, 3, 5, 7 diye gittiğini biliyorum. Yani nasıl? İkişer ikişer. O zaman burada şöyle bir şey yapıyorum. Belki birinci arkadaş ikinci arkadaştan iki farklıdır. Belki de diğer arkadaş birinci arkadaştan iki farklı. Yani ya birinci büyük, ikinci küçük, aradaki fark 2 ya da ikinci birinciden 2 daha büyük gibi düşünebilirsiniz. O zaman burada işlemi yapalım. Şöyle eksiği dağıtalım. Eksi 4a eksi eksi artı 9. Şu ikisi eksi 2a. Şu ikisi 16. Bunu öbür tarafa attım. 2a. 2'yi de sol tarafa attım eksi olarak. 14 buradan 2a. Eğer her tarafı 2'ye bölersem a'nın 7 olduğunu buldum. Aynı şeyi burada yapalım. 4a eksi 9 eksi 2a eksi 7. Şu ikili 2a. Şurası da eksi 16. Şöyle öbür tarafa attım. Artı 16 diye 18. Her tarafı 2'ye böldüm. Burası da 9 oldu. A'ları topla diyor. Demek ki 7, 9 ile beraber topladığımızda 16 oldu. Arkadaşlar bazen şöyle yapılabiliyor. Hocam diyor bundan bunu çıkarıp 2'ye eşitleyip bir de bundan bunu çıkarıp eksi 2'ye eşitledim diyor. Olur mu diyor. O da olur. Ama ben şunu söylüyorum. Bu bundan büyük olsun. 2 büyük olacak. O yüzden 2'ye eşitliyorum. Ya da tam tersi. Bu bundan büyük. Kaç büyük? 2 büyük deyip yine 2'ye eşitliyorum. Aslında benim yaptığım şey tam olarak o arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada bu sefer en küçük istiyor. O zaman eksilere çok, artılara az vermemiz lazım. Ve burada birbirinden farklı rakamlar diyor. Peki.
Şimdi artılara az vereceğim. O zaman buraya ve buraya en azı vereceğim. O zaman buna en az 0, buna da 1. Eksilere de çok vereceğim. Demek ki buna da 9. 3 kere 1 3, 5 kere 9 45, 6 kere 0 0. Yani 3'ten 45 çıkarırsak o da eksi 42 olur ki demek ki en az bu şekilde. Arkadaşlar en büyük olanı yapmıştık hatırlıyorsanız, pozitiflere çok, negatiflere az vermiştik. Şimdi de tam tersini yaptık. Pozitiflere az, negatiflere çok vererek negatifi çoğaltarak onu ne yapıyoruz? En küçük hale getiriyoruz. Şimdi arkadaşlar A ile B'nin çarpımı 196'ymış. A artı B'nin alabileceği en küçük değer kaçtır? Mesela şöyle olabilirdi. 1 ile 196'yı çarparsanız 196 yapar. Bu en büyük toplamaya dönerdi. Mesela en büyük toplama deseydi 197 deyip soruyu ne yapardınız? Bu şekilde bitirmiş olurdunuz. Şimdi arkadaşlar biz 196'yı şöyle bir çarpanlara bir ayıralım. 2'ye böldüm. 98. 2'ye böldüm. 49. 7'ye böldüm. 7. 7'ye böldüm. 1. Arkadaşlar şöyle 14 ve 14, yani 14 ile 14'ün çarpımı 196 yapıyor ama A ve B farklı diyor. Yani 14 14 toplarsak 28 yapıyor ama işte adam bunu maalesef ne yapmıyor? İstemiyor arkadaşlar. Olmadı yani. O zaman 7'yi bir tane, geri kalan 7 kere 2, yani şu üçlüyü de beraber 7 kere 2 14, orası da 28. Demek ki 7 ile 28'i çarpınca da 196 yapıyor. Ve bunu toplayın diyor. 7 ile 28'i toplarsanız da 35 yapıyor arkadaşlar. Yani burada sayıların birbirinden çok uzak olmaması gerekiyor. Ama aynı olduğu an, 14 14 olduğu an onu da istemiyor. En tepede A ve B farklı birer doğal sayı diyor. O yüzden o ihtimali kullanamadık. O zaman biz de 196'yı çarpanlara ayırmıştık. Burada ayırabileceğimiz şekilde bir 7 bir de 28 olduğunu gördük. Oradan da en küçük değerin 35 olduğunu düşündük. Şimdi arkadaşlar öncelikle A, B ve C'nin toplamları 23'müş ve A, B, C birbirinden farklı pozitif tam sayılarmış. Bunu unutmayalım.
Arkadaşlar bu ifadenin en büyük olmasını istiyorsa A pozitif kısım, B de pozitif kısım, bunların büyük, mümkünse C'nin küçük olması lazım. En küçük 1 olabilir çünkü pozitif diyor. O zaman A ile B'nin de öbür tarafa atarsam ya da 22 olması gerekiyor. 1 de oradan 23 mantığıyla. Şimdi arkadaşlar burada nasıl düşünebilirim? İşte 1'e 21, 2'ye 20, 3'e 19, 4'e 18, 5'e 17, böyle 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 gidebiliyor arkadaşlar. Bir de en yakın olsun mesela 10'a 12, 11'e 11. Bir de bunların tam tersleri ne olabilir? Olabilir. Bir de öyle düşünelim. Şimdi bir defa farklı diyor. O yüzden B 4'te çarpıldığı için 10'a biraz büyük. A'ya nispeten 10'a 3'e çarpıldığı için biraz daha küçük vereceğim. Ben diyorum ki şurayı bir kullansam. Şu bir ihtimal. Onu bir kullanalım. Buna 10, buna 1 demiştik. Buna da 12 demiştik. Bir de arkadaşlar A 1'i seçemiyorum çünkü C'de seçtim. Bir de şunu kullanacağım. Yani A için 2, C için yine 1'i, bunun için de 20'yi. Bakalım hangisinde daha büyük çıkacak. 3 kere 10, 30, 5 kere 1, 5. Burası da 48. 25, 48 de buradan 73. Şıklarda yok. 3 kere 2, 6, 5 kere 1, 5. 4 kere 20, o da 80 yaptı. 1 çıkıyor. 80 de buradan 81. Evet, buna göre daha büyük çıktı. O zaman da sorumuzun cevabını hocam yok ben illama 3'e 19'da deneyeceğim mesela diyebilirsin. Deneyelim. Sizi mi kıracağız? 3 19'da deneyelim. 3 kere 3 9, 5 kere 1 5, 4 kere 19'da 76. Burası 4. 76 ile beraber de 80 yaptı. Yani istiyorsan 4'e 18'i falan da deneyelim. Hadi deneyelim. Hani maksat deneyelim, içinizde kalmasın. Burası 12, burası 5, burası da 72, burası 7, 72 ile beraber 79. Böyle arkadaşlar azaldı. Yani 81'den daha fazla zaten bulamadığımızı bu şekilde görmüş oldunuz. Şimdi arkadaşlar A'nın 4B artı 3, B'nin de 5C eksi 12. A, B, C birbirinden farklı pozitif tam sayılar. A, B, C'nin de en küçük değeri. Şimdi arkadaşlar bir defa ben şöyle yapmak istiyorum. Bir defa C'ye değer verip B'yi, B'ye değer verip A'yı bulacağım. Bunlara yani şöyle C'den B'yi, B'den de A'yı bulacağım. Ben buna tren kuralı diyorum. Yani Hangisinden başlarsam diğerine ulaşırım. C'den B'ye, B'den A'ya, bunlar birbirine bağlı tren. Öyle düşündüm. Peki. Şimdi bu arada pozitif çıkacak ha, bir de farklı çıkacak. 1 versek, 2 versek negatif çıkıyor. 3 verdim. 5 kere 3, 15, 12 çıkardım. 3 kaldı ama B ile C 3 oldu, olmadı. 5 kere 4, 20, 12 çıkardım. 8, tamam. 4 kere 8, 32. 3 de oradan 35. Yani bu 35 çıktı. B 8 çıktı. Bu da 4 çıktı. O zaman topladığımda o da 47 oldu. Demek ki en az 47 oluyor imiş. Arkadaşlar burada birbirinden farklı dediği kısımda aslında tuzak var. Orada eğer o tuzağı bertaraf edemezsek muhtemelen şıklarda A şıkkında bizi tuzağa düşürebilirdi. Çünkü en küçük de o gözüküyor. Acaba kafamızda bir soru işareti olabilirdi ama birbirinden farklı demesi sorunun çözümü için aslında çok önemli bir bilgi. Şimdi arkadaşlar sadece 3 tanesi 23'ten küçük olan 6 farklı. Şimdi arkadaşlar sadece 3 tanesi 23'ten küçük olan 6 farklı pozitif tam sayının toplamı 114. Bu sayıların en küçüğü en fazla. Şimdi arkadaşlar biz 3 tane 23'ten küçük seçeceğiz. Yani 3 tanesi 23'ten küçük olacak. Bunlar en küçükleri de, yani 23'ten büyükler de elimizde mevcut olacak. Yani mesela 24, 25 ve 26. Bu arada hocam 23 seçemez miyiz? 3 tanesi diyor ya. Bu da aslında kesinlikle mantıklı. Yani hocam ben 23, 24, 25 seçerim diyor. Bence arkadaşlar zaten buradaki tuzak o. Sadece 3 tanesi 23'ten küçük diyor ya. Evet, bir tanesi 23 olsa bir sorun yok. 24, 25. Şimdi bundan sonrakiler 23'ten küçük gelecek ve olayı ne yapacak? Tutacak. O zaman buradan yürüyelim. Toplayalım arkadaşlar. 9, 12. Burası 72 oldu. 114'ten 72'yi çıkarıyorum. 2. Burası 4. Yani arkadaşlar 42. Bundan sonra 3 tane arkadaş var. Ve bu arkadaşın toplamı 42. Şimdi arkadaşlar normalde 42 ben hani en küçüğü en fazla istiyor ya. Normalde 42 hemen 3'e bölerim. Ve 14 olduğunu, 14, 14 ve 14 olduğunu ne yapabilirim? Söyleyebilirim. Ama Farklı diyor. O yüzden buradan, yani ortadakine karışmadım. Buradan 1 çaldım. Buraya da 1 verdim. O zaman bu şekilde diğer üçlüde 23, 24, 25 toplamda bakın arkadaşlar 6 tane sayı oluşmuş oldu. Şartı okuyalım. Sadece 3 tanesi 23'ten küçük. Evet, 1, 2, 3 tanesi 23'ten küçük dedi. Ve toplamları da tutuyor. En küçüğü en fazla dedi. O zaman en küçüğü en fazla 13 yapmış oluyor arkadaşlar. Burada bu şekilde düşünmemiz gerekiyor. Sadece 3 tanesi 23'ten küçük dediği için evet gerçekten şu an sadece 3 tanesi 23'ten küçük. Diğeri de 23, 24, 25 hiçbir şekilde sorun oluşturmadı diyebiliriz. Evet arkadaşlar, geldik bir diğer soruya. Arkadaşlar ifadesi tek bir sayı, ifadesi tek bir sayı. Şimdi arkadaşlar burada ifade tek bir sayı olduğu için burada şöyle bir şey düşündük. Bir dışındaki buranın o zaman çift gelmesi lazım. O zaman çift geliyorsa A'nın, A karenin, A üzeri 3'ün, A üzeri 4'ün, A üzeri 5'in birbirinden etkileniyor olması lazım. O zaman A çift olursa karesi de çift, küpü de çift, dördüncü kuvveti çift, beşinci kuvveti çift deyip toplam çift olur. Ama tek demiş olursanız arkadaşlar burası tek gelecektir. Yani A tek olursa burası da tek, tek tek çift, bir tek daha tek, bir tek daha çift, bir tek daha tek olacaktır. O yüzden burayı bozacaktır. O zaman A'nın çift olduğunu kesinlikle ve kesinlikle söylemek yeterli. Çiftse mesela bir değer verelim. 3 olur ama kesinlikle çift istiyor. Yerine koydum. 6 11 olur. 8 artı 7'den 15 olur. Burada A'nın negatif gelme durumu bu ifadeyi bozacaktır. Çünkü kesinlikle diyor. Ama burada A'ya 2 desek 4 olur. 2 desek 6 olur. Toplamda 10 olur. Evet, burada arkadaşlar sorunun çözümünde E olduğunu söyleriz. Arkadaşlar burada bu ifade tek dediği için bir dışındaki ifadenin komple çift. Bu ifadenin çift gelmesi için de herkesin A'ya bağlı olduğu için A'nın çift olduğunda toplamları çift ama tek olduğunda toplamlarının tek geldiğini görürüz ki bu ifadeyi ne yapar? Bozmuş olur. O yüzden A çift dedikten sonra da şıklarda tek tek ne yaptık? Deneme yaptık. Evet arkadaşlar, geldik bir diğer soruya. Ardışık 24 tane tek sayının toplamı 144. Şimdi arkadaşlar burada önce bence şöyle bir şey yapalım. Toplamı Adede bölerek tam ortayı bulalım. 144'ü 24'e böldünüz. 6 bunun tam ortası. Peki. Yani 24 sayının 12 tanesi burada. 24 sayının 12 tanesi de burada. Ama 6 bu gruba dahil değil. Çünkü bizden tek diyor. Bunu sildim. 7, 9, 11, 13, 15, 17 şeklinde yazıyorum. 12 tane yazacağım arkadaşlar. 17, 19, 21, 23, 25, 27, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. Şimdi geriye doğru 6'nın gerisinde 5 var. 3, 1, eksi 1, eksi 3 tek olacak ya arkadaşlar. Tek yazıyoruz. Eksi 5, eksi 7, eksi 9, eksi 11, eksi 13. Böyle yazalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12 bize en küçüğü kaçtır dedi. Demek ki arkadaşlar bu tip sorularda eğer toplamı adede bölerseniz tam ortayı bulursunuz. Ama bu tam ortadaki arkadaşın gruba dahil olup olmadığına lütfen ne yapın? Dikkat edin çünkü tek sayılar diyor. Evet arkadaşlar geldik bu partın son sorusuna. Arkadaşlar artış miktarları aynı oranda olduğunda toplamın şöyle bir formülü var arkadaşlar. Terim sayısını bul ve çarp. Neyi? Son artı ilk bölü 2. Peki. Önce terim sayısını bir kenarda bulalım. Terim sayısı neydi? Sondan çıkar ilki. Artış miktarı 4'er 4'er artı 1. Burası 32. 4'e böldüm 8. 1 ekledim 9. Yani terim sayısı 9. Son 45. İlk 13 bölü 2. Yani 9 çarpı burası arkadaşlar 58 bölü 2'den 29 yapıyor. Şimdi 29'da da 9'u çarpalım. 81, 18, 8 de buradan 26 yani 261 oldu. Demek ki arkadaşlar toplam eğer aralarındaki farklar eşitse Toplamı ve buradaki terim sayısını ne yapmıyoruz? Unutmuyoruz. Çünkü toplam her türlü bize verebilir. İşte 3'er 3'er gider, 5'er 5'er gider, 6'şer 6'şer, 7'şer 7'şer, 8'er 8'er. Toplamlar yapıldığı zaman daha fazla, yeter ki ardışık gitsin, hepsini bulmamıza yarıyor. Evet arkadaşlar, bir partın daha sonuna gelmiş olduk. Bu da bir sonraki partın birinci sorusu arkadaşlar. Bir denersiniz ve ondan sonra da çözümü görürsünüz. Toplamda ikinci partımız oldu. Muhtemelen 4 partla bitireceğiz arkadaşlar. Bunların devamı gelecek ve bunları çözdükçe arkadaşlar temel olarak bir şeyleri daha net anlayacaksınız diye düşünüyorum arkadaşlar. Lütfen ama lütfen soruları gerçekten iyi bir şekilde analiz edip ezberlemeden iyi bir şekilde mantığını kavramaya çalışın. Arkadaşlar tekrardan Namık Karayan hocama teşekkür ediyorum. Onu da YouTube kanalına takip edin. Çok güzel sorular var. Çok güzel videolar var arkadaşlar diyorum. Kanalımıza abone olup bizlere destek verirseniz çok mutlu oluruz diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.